Merhabalar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Değil mi Burcu? Böyle mi? Tamam o zaman. Ve biz yine yemekteyiz.
Nereye geldik?
Evet, nereye geldik bugün yemeğe Burcu? AVM'de tavada tavuğa.
Yok, aslında tavuk dünyası değil mi?
Tavada tavuk biliyorum.
İsmini değiştirmişler mi?
Nein. İsmi tavada tavuk değil miydi?
Nein, tavuk dünyasıydı.
Harbi mi?
Hı hı.
Yok, ben tavada tavuk diyorum. Her neyse. <laughs> Tavuk yemeye geldik.
Yemeğimizi yedik. Ondan sonra şuraya para çekmeye geldik. Burada paralar şey gibi gidiyor. Harcanıyor. Defne'yi oyun parkına bırakmıştık. Oradan şimdi almaya gideceğiz. Ondan sonra bakalım alışveriş yapmamız lazım biraz bugün. Öyle. Bu arada burada bugün Berkay'ın konseri var.
Ve biz maalesef gelemiyoruz.
Gitmeyi çok isterdik ama iki tane çocukla <laughs> biraz zor. Biz yine kahve diyarına geldik. Bir menengiç kahvesi <laughs> içeceğiz. Bir de bir dilim pasta yeriz herhalde.
Defne gel.
Çok rüzgarlı, o yüzden çekim yapamıyorum. Her şeyi zor zapt ediyorum. Her şey uçuşuyor. <laughs> Zaten çoğu zaman vlog çekmek istediğimde saçlar suratımda oluyor falan.
Burcu saçım bozulmuş mu bir bakar mısın? <laughs>
Bugün aşırı rüzgarlı. Gerçekten her şey uçuşuyor yani, her şey.
Aynen, benim saçım bile bozuluyor valla.
Vural diyor ki ne oldu diyor, niye sinirlendin diyor rüzgara diyor. Çünkü yemekte sürekli saçlar suratındaydı. Dedim sen bu problemi bilmediğin için.
Defne bak var. Bak ama taneler geliyor. Muffin de varmış burada. Dur, başka neler var? Bak bunlar da böyle waffle.
Ich mag das.
Ya, das ist Nutella.
Biz iki tane menengiç kahvesi alalım.
Evet.
İstiyordun değil mi menengiç sen?
Evet. Dur. Tamam.
Sade, orta şekerli, bol.
Orta olsun ikisi de.
Orta olsun.
Defne şu muffin'den mi istiyorsun? Hangisinden? Şöyle mi? Ya o olmuyor. Böyle olur. Çilekli yapsın mı?
Mit Nutella und Erdbeere.
Aha. Ya.
Limbo.
Bir de waffle alalım.
Çilek.
Şeyli olsun. Çikolatalı bir de çilekli olsun.
Çikolata.
Bir tane de cheesecake brownie olsun.
Cheesecake brownie.
Sağ ol.
İki menengiç orta, bir cheesecake brownie, bir waffle.
Aynen.
Bir de su alalım.
Bir de bir su.
Sağ ol. Evet, çok mutluyuz, çok mesuduz. Küçük bir şey. <laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Hiç ya. Hani derler ya mutlu mesut olun diye. Mutluyuz, mesutuz diyor. Çekirdek aileyiz. Baba hep diyor ya siz çekirdek <laughs> ailesiniz diye. Defnem, nasılsın? Merhaba. Elverişe bak Burcu. <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ben de istiyorum su.
Menengiç kahvesi. Efendim?
Su.
Sen de mi istiyorsun? Su.
Zaten ben istemiştim.
Ha, ben çocuğa istedim sana. Alayım. Buyur Burcu Hanım suyunu.
Teşekkürler. <gasps> Bu çok sıcak.
İç iç, bardak sıcak. <laughs> Soğuk. <laughs> Bardak. <laughs> Al Defne.
Biz eve geldik yine. Ama gördüğünüz gibi, fark ettiğiniz gibi fazla çekim yapamadım. Odaklamıyor da zaten. Of. Yüzüm güzel yağlanmış bu arada. Yarın devam ederim diye düşünüyorum. O yüzden bugünlük affedin. <laughs> Yarın görüşmek üzere. Yeni bir günden merhaba. Biz bugün yine plaja geldik. Çok doğru bir gün seçmişiz plaja gelmek için. Deniz çok güzel bugün. Gerçekten bugün çok güzel. Göstereyim hatta şimdi hemen.
Der heißt jetzt nein.
Evet, biz şimdi AVM'ye geldik. Bugün mantı yiyeceğiz İnşallah. Biz şimdi birer tane dondurma aldık.
Mama.
Onları yiyoruz. Annemle babam hemen ayakkabıcıya girdi diyecektim. Geldiler.
Deneyim ben bunları. Nasıl sence?
Bence sen bunları al, evde dene. Olmazsa geri getiririz.
Niye şurada 2 dakikalık var?
Şimdi şunlarla.
2 dakikalık var, tek pantolonu deneyeceğim. Kazak olur hadi herhalde.
İyi hadi. Ve bugünlük de yine son alışverişimizi yaptık, gezdik, yedik, içtik, geldik. Yeni bir kitap daha aldım. Ne bileyim seviyor sandım kitabını aldım. Amacım daha çok Türkçe kitaplar okumak ve Türkçemi geliştirmek. Öyle içimden geliyor. Aslında Almanca kitap da okumam gerekiyor arada sırada birkaç tane. Çünkü uzun zamandır işe gitmedim. Çok Almanca muhabbetim olmadı. O yüzden orayı da aksatmamak lazım. O yüzden öyle kitaplara verdim yine kendimi. Dilinizi geliştirmek istiyorsanız gerçekten en iyi yolu kitap okumak. Onu anladım. Bu arada şu kitabı geçen göstermiştim ya, Kendine Hoş Geldin kitabını. Ben de pek beğenmedim. Birisi yazmıştı çünkü ben beğenmedim diye. Ben de pek beğenmedim. Çünkü bazı cümleleri çok fazla kullanmış yazan kişi. Yani sürekli aynı şeyleri okuyormuşum gibi hissediyorum. Bir şeyler uçuşuyor. O yüzden ben de pek beğenmedim yani. Çok tarzım değil sanki. Ama yine de bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım bitirebilecek miyim? Onun haricinde bu vlogtan artık bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Lightning strikes by my wind.